Evet, babamın odasını.
Bugün babamın odasının turunu yapacağız. Babam bize anlatacak.
Evet babacığım, anlat.
Burası ses sistemi.
Evet.
C D çalarım, plağım, plaklarım ve ses sistemim. Maçları ve filmleri burada izliyorum. Şu an çok net görünmüyor olabilir.
Evet. Işıklar açık.
Burası barım.
Evet.
Bu da babamın bardak koleksiyonu.
Bunlar benim bardak koleksiyonum. Burası da benim Galatasaray köşem.
Bunları alın.
Evet.
Bu benim ilk formam.
Evet.
Aldığım. Sonrasında sırayla dört yıldızlı, beş yıldızlı. Bu da Solo Il Gala. Osimhen'in imzalı forması.
Evet.
Bu da efsane Mertens. Ve bütün takımın imzası var. Bu formada da Icardi, Osimhen'in imzası var. Bu Osimhen'in imzası.
Evet.